Eve gitmek istiyorum. İzin varsa çıkacağım.
Tarihi konuşma. Çık bakalım.
Afiyet olsun. Berkay. Nereye? Çıkıyor musun?
Evet. İzin aldım.
Bak Berkay, ne sorunun, ne derdin varsa benimle paylaşabilirsin. Her şeyi.
Hoşça kal Elif.
Gel buraya, yakalayacağım seni.
Hayır, yakalayamazsın.
Yakalarım tabii ki.
Yakalayamazsın.
Yakalarım.
Ya! Ben de seni yakalarım o zaman.
Yakalayamayacaksın.
Durun be! Bak, bak. Ya Allah Allah! Bir işin ucundan tutmuyor, şimdi de vet çıkardı başımıza. Heh, Hicran gitti, şimdi de kör olmayasıca Elif çıktı. Allah'ım bir günde anahtarını yanına al be kızım. Bir günde anahtarını yanına al.
<laughs> Şu anda sen yakaladın.
Hayır, yakalamadım.
Gıdıklarım diyorum sana. Ben de seni gıdıklarım o zaman. Gıdıklarım.
Yakalayacağım. Hayır ya, olmaz. Hayır, bırakacağım. Hayır, gıdıklayamazsın. Hayır, gıdıklayamazsın.
Aa, babam gelmiş.
Prensesim.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Derviş amca, Emre Bey, Meleğin babası.
Biz daha önce tanışıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok şükür siz.
Aa, Emre Bey siz mi geldiniz? Vallahi ben bizim kız zannettim de öyle kapıyı açıp gidiverdim. Siz olduğunuzu bilseydim.
Ziyan yok. Bir tanem. Gidelim mi?
Oh, öyle şey mi olur? Buraya kadar gelmişsiniz. Fakirhanemize şeref vermişsiniz. Yemeğimizi yemeden göndermeyiz.
Çok teşekkür ederim ama Melek size yeteri kadar rahatsızlık vermiştir. Bir de ben
Oo, duymamış olayım böyle bir şey ya. Ne demek rahatsızlık? Başımızın üstünde yerin var. Emre Bey, <laughs> rica ediyorum.
Emre Bey, eğer yemeğe kalırsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Ben bir yaprak sarması yaptım. Vallahi üstüne tanımam. Yedirmeden göndermem.
çok severim.
Evet. Öyleyse şeref misafirimizsiniz.
Tamam, tamam seve seve.
Emre Bey, ben size hemen bir...
Ha,
Buyurun.
teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi Meleğim, biz de yemek yapmaya. Yardım edelim Keriman anneye. Hadi bakalım.
Şunları
Tamam, siz zahmet etmeyin, ben alırım.
Ha, tamam.
Evet. Alayım ben.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun. Şöyle. Rahat edin.
Rahatım, rahatım. Teşekkürler. Sağ olun.
Maşallah nasıl? İyi görünüyorsun.
Çok şükür ya. Her şey yolunda. Siz de iyisinizdir.
Ayaklarım geri geri gidiyor. Babama ne anlatacağım ki? Aşkımı haykırsam anlar mı? Bunu yapmaya bile halim yok.
Atla. Bu gece bu mesele hallolacak.
Heh, teşekkür ederim.
Meleğim, mercimek çorbası seversin değil mi?
Severim.
Tamam.
Ver bakalım o zaman.
Meleğe 2 kepçe.
İki kepçe. Peki.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oo Melek. Melekciğim hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz.
Ya misafirimiz ağır. Emre Beyler geldiler.
Öyle mi? Tamam, ben bir odaya uğrayıp geliyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Canım, hoş geldin Elif.
Ben bir üstümü çıkartayım. Gelin.
Tamam. Tanem benim.
Tabağınızı alayım.
Oh. Ellerinize sağlık. Tıpkı rahmetli anneannem gibi yapmışsınız. Bayıldım.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Vallahi bu yemeği yapmak da benim üstüme yoktur.
Sen beni öldürecek misin Berkay? Koca holding dururken ne işin var o kıytırık pastanede? Neyin peşindesin?
Ya anlatsam anlayacak mısın baba? Ben orada kendime küçük bir dünya kurdum. Ve çok mutluyum. Karışma bana.
Bir tabak daha ister misin Emir Bey oğlum?
Bu kadarı kafi. Elinize sağlık.
Aa, olmaz ama. Daha helva yaptım. İrmik helvası. Parmaklarınızı yersiniz vallahi.
Ben de parmaklarımı yiyebilir miyim?
<laughs> Yiyebilirsin.
Sen önce makarnaya bakalım güzel kızım benim.
Beni seviyemizde olmayan insanlarla muhatap ettin. O gece orada onların yanında sen rencide olma diye sustum. Ama artık yeter. Yapmaya çalıştığın her neyse bu saçmalığa derhal son ver. Yoksa seni pişman ederim Berkay.
Meleğim, al bir tane. Afiyet olsun Elifciğim.
Öyle. Hop. Küçük cadı.
Yaşasın, burun kardeşi olduk.
Senin burnunu ısırırım bak. Sen kendi burnuna bak, burnuna şuna. Suikasta uğradık ya. Geçti mi? Geçmedi mi? Şurada mı? Şurada mı? Şurada mı kaldı? Ha, siliyorum. Şimdi geçti mi? Tamam. Küçük cadı.
Benim gitti mi? Gitti.
Elif sen diyet mi yapıyorsun?
Yok.
Ha? <laughs> Cadı.
Sen makarnanı sevdin mi bakayım?
Çok sevdim.
O zaman bitir onu hadi.
Melek'le ilgili anlatacaklarım var. Sana asıl tuzak kuran ben değilim. Gerçeği öğrenmek istiyorsan yarın mutlaka hastaneye gel. Soner.